Yani Alevilik Türk Rönesansı'nı oluşturan Türk erenlerini, Türk alperenlerini, Kaygusuz Abdallarını, Seyit Nesimilerini, Pir Sultan Abdallarını gerçek anlamda görüşleriyle tarafsız olarak inceledikten sonra yanıtını verebileceğimiz bir kavram olarak görülür. Dolayısıyla Alevilik bir e, dünya görüşüdür. E, karşıtı Sünnilik değildir. Türk kimliğinin aslında büyük ölçüde kendisini ifade ettiği e, aydınlanmacı, ilerici, e, devrimci, evrenselci bir bakış açısıdır. İşte Cumhuriyet'in, yani Atatürk Cumhuriyeti'nin e, üzerine kurulduğu e, Anadolu Rönesansı'nın mayasındaki bu evrensel Alevilik, Türk Rönesansı döneminin e, temellerini attığı bir Aleviliktir. E, Sünnilik, Sünni anlayış da zaten Türkiye'deki Sünni anlayış da Anadolu'daki Alevi anlayışın bir uzantısı olarak kendini dönüştürmeye başlamıştır. Bu anlamda düşünürsek Aleviliği bir Türk olma, Türk gibi görme, Türk gibi yorumlama ve Türk gibi cumhuriyet inşa etme e, girişimi ve başarısı ve zaferi olarak görmek gerekiyor. Bu bakımdan da otuz Ağustos Zafer Bayramımızı da aslında biz işte bu Türk Rönesansı'nın temelleri üzerinde yükseltebiliriz, yükseltiyoruz. Bunu da hatırlamak gerekiyor.